Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Feyza. Bugün bol bol twist yapacağımız bir akışla karşındayım. Bu akış birazcık detoks akışı gibi olacak. Hazır baharda gelmişken şöyle bir güzel twist yapalım, detoks yapalım diye düşünüp böyle bir akış yapmak, çekmek istedim. Kısa bir akış olacak ve her seviyeye uygun bir akış olacak. Sen de bana katılmak istersen hadi matını al gel ve başlayalım. Önce oturuşta başlayacağız. Topuklarına otur, dizler bükülü ve ellerini ör. Avuç içlerini karşıya doğru çevir. Burada birazcık oturarak ve omuzlarımızı esneterek kedi inek yapacağız. Nefesini alırken avuç içlerini yukarı bakacak şekilde kollarını yukarıya kaldır. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Göğsünü aç. Nefesini verirken sırtını kamburlaştır. Avuç içlerini ileriyi göstersin. Kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştır. Al nefes. Kollar yukarıya. Ver nefes. Kollar ileriye kapan. Al nefes, kollar yukarıya. Aç göğüs kafesini. Ver nefes, kollar ileriye kapan. Son iki, al nefes. Kollar yukarıya. Ver nefes, kapan. Ve son kez al nefes, kolları yukarıya doğru kaldır. Nefesini ver. Kapan. Ve merkeze gel. Ellerini çözebilirsin. Buradan nefesini alırken kolları yukarı kaldırmanı istiyorum ve nefesini verirken sağ el geriye gitsin, sol el sağ bacağa gitsin, geriye doğru twist'e gir. Al nefes, tekrar kollar yukarıya. Diğer taraf sol el geriye, sağ el sol bacağa, nefesi verirken geriye twist'e bak. Al nefes, kollar yukarıya. Ver nefes, sağ taraftan twist. Al nefes, tekrar kollar yukarıya. Nefesi verirken sol tarafta twist. Bir kere daha al nefes, kollar yukarıya. Ver nefes, sağ tarafta twist. Ve sol tarafı son kez yapacağız. Al nefes, kollar yukarıya. Nefesi verirken twist'e gir. Ve yavaşça merkeze dön. Buradan masaya gelip direkt aşağı bakana geçeceğiz. Dizleri mattan sıyır. Kalçayı havaya gönder. Belki bir topuk aşağı bir topuk yukarı yapabilirsin. Hatta şöyle kalçanı da katabilirsin bacak esnetmesine.
Ve merkezde kalalım. Elleri bir adım geriye doğru yürüt. Sol elle matına iyice köklenmeye çalış ve sağ elinle sol ayağından veya sol ayak bileğinden doğru tut. Ve burada nefesini al. Verirken sol kolunun altından doğru yukarıya bakmaya çalış. Aşağı bakan da twist'teyiz. Yavaşça merkeze dön. Sağ el mata gelsin. Bu sefer sol el bacağın neresinden tutabiliyorsan o tarafta. Nefesini al önce, verirken sağ kolunun altından yukarıya doğru bak, çevir bedenini. Ve tekrar merkeze dönelim. Elleri eski yerine getirip tekrar aşağı bakana geçelim. Burada bir nefes al. Ver nefesini ağzından. Tekrar nefesini al. Tekrar ver ağzından. Son kez al nefes. Ağzından ver. Ve yine nefesimizi burnumuzdan alıp vermeye devam edelim. Akış boyunca. Nefesini alırken sağ bacağı dümdüz gönder yukarıya. Nefesini verirken getir iki elinin arasında yerleştir mata. Yüksek hamleye geçeceğiz burada nefes alırken uzak kollarla yukarıya. Ver nefes. Tekrar al. Verirken sağ kol geriye. Twist'e gir burada. Al nefes. Ver. Ve nefesini tekrar alırken sağ el sol bacağa gitsin. Sol kolla uza yukarıya. Burada birazcık backbend yapalım. Ve yavaşça sol elini getir mata, sağ elini getir mata. Sol ayağını sağ ayağının yanına doğru getir matın önüne. Burada sandalyeye gireceğiz. Nefesini alırken bük dizleri, elleri kalbe getir. Nefesini verirken sol dirsek sağ dize gitsin, burada twist'e gir. Geriye doğru, yukarıya doğru bakmaya çalış. Sol omuzuna doğru düşme. Ve burada sağ ayağınla iyice köklen. Sol ayağını mattan kaldırmaya başla ve sol bacağını geriye doğru götür. Twist'te kalmaya devam edeceğiz. Burada kalabilirsin veya sol dizini mata getirebilirsin.
Ve hep birlikte sol dizimizi mata getirelim eğer kaldırdıysan. Yavaşça merkeze gel. Sol el mata gelsin. Sağ ayağının içinde. Nefesini alırken sağ kolla yukarıya uza. Ve burada sol dizini bükmeye başla. Sağ elinle sol ayağının herhangi bir yerinden tut. Ve geriye doğru bakmaya çalış. Burada twistini iyice derinleştir. Ve tekrar merkeze döneceğiz. Sağ el de mata gelsin. Sol dizini sıyır mattan. Sağ bacağı gönder geriye, aşağı bakandasın. İki nefes daha buradayız. Ve diğer taraf için sol bacağı nefes alırken yukarıya gönder. Nefesini verirken getir iki elin arasında yerleştir mata. Al nefes, kollar yukarıya yüksek hamle. Nefesini ver. Tekrar nefes al. Verirken buradan twist'e girelim. Sol kol dümdüz geriye, sağ kol ileride. Nefes al. Ver. Tekrar nefes alırken sol eline sağ bacağına yerleştir. Sağ kol yukarıya gitsin. Hafifçe backbend yapacağız burada. Nefes alıp vermeye devam et burnundan. Ve yavaşça iki elini de getir mata doğru. Sağ ayağını solun yanına getir matın önüne. Ayaklar birleşik, ayak baş parmakları birleşik. Nefesini alırken bük dizleri, elleri kalbe getir. Nefesini verirken sağ dirseği sol dize tak. Bakışların arkaya yukarıya doğru olsun. Twist'e gir, sağ omuza düşme. Güçlü bir şekilde kal burada. Ve sol ayağınla iyice köklen mata. Sağ ayağını mattan sıyır, geriye doğru gönder. Bozulursa twist'in tekrar gir, hiç sorun değil. Yine burada sağ dizini mata indirebilirsin istersen. Ve hep birlikte sağ dizi mata doğru indirelim. Merkeze doğru gel. Sağ elini sol ayağın içine doğru yerleştir. Nefes alırken sol kolla yukarıya uza. Nefesini verirken sağ dizi bük. Sol elinle sağ ayağının herhangi bir yerinden yakalamaya çalış. Burada twistini derinleştir.
Ve yavaşça çözül, iki el de mata gelsin. Sağ dizi sıyır mattan, sol bacağı gönder geriye, aşağı bakandayız. Buradan adımlayarak veya sıçrayarak matın önünde Malasana yani yogi squat'a geçeceğiz. Malasana'da elleri kalbe doğru getir. Ellerin matta da kalabilir, sorun değil. Sırtın dik olsun. Şimdi Malasana'da twist yapacağız. Sağ elini sağ ayağına doğru, sağ ayağının <laughs> önüne doğru yere yerleştir. Nefesini alırken sol kolla uza yukarı. Malasana'da burada kalabilirsin veya sağ elini sağ bacağından dolayıp sol kolunda geriye doğru götürüp burada bind'e girebilirsin. Hangisi senin için uygunsa onu yap. Sol omzunu geriye doğru açmaya çalış. Bind'e girdiysen eğer çöz elleri. Yavaşça hepimiz merkeze gelelim. Yine eller kalpte. Diğer tarafta yapalım. Sol eli yerleştir zemine doğru. Nefes alırken sağ kolla uza yukarıya doğru. Yine burada kalabilirsin veya bind'e girebilirsin. Hangi varyasyondaysan sağ omzunu geriye doğru ittirip göğüs kafesini açmaya çalış. Ve yavaşça merkeze gel. Eller mata gelsin. Kalçayı bırak mata. Oturarak twist yapacağız. Sol bacak uzun olsun. Sağ diz bükülü, sağ ayak tabanına yavaşça getir. Sol bacağının hemen yanına doğru. Burada sol bacağın uzun kalabilir. Sol bacağın uzunken ayak parmaklarını kendine doğru çek. Veya belki sol dizini de bükerek şöyle sol topuğunu sağ kalçana yakında koyabilirsin. İki varyasyondan birini seçebilirsin. Sağ elin geride matta. Nefes alırken sol kolu yukarıya kaldır. Nefesini verirken sol dirseği sağ dizine doğru tak. Ve geriye doğru bakmaya çalış. Sırtını dik tutmaya çalış.
Ve yavaşça merkeze doğru gel. Bacaklarını çöz. Diğer tarafı yapacağız. Yine sağ bacak uzun varyasyonu veya iki dizde bükülü olan varyasyonu seç. Sol el geride, nefes alırken sağ kolla uza yukarıya. Nefesi verirken sağ dirseği sol dize doğru tak. Sırtını olabildiğince dik tutmaya çalış. Bakışların geriye doğru olmaya çalışsın. Ve yavaşça merkeze dönelim. Bacaklarını yavaşça çöz. Dizler bükülü. Ve dizlerini yanlara doğru yatır. Ayak tabanlarını birleştir. Kelebekteyiz. Nefesini alırken sırtını dikleştir. Ayak bileklerinden tutabilirsin. Nefesini verirken yavaşça üst bedenini öne doğru kapatmaya başla. Ve minik minik doğrulalım. Dizleri yavaşça kaldır. Buradan dizler bükülüyken sırt üstü uzanışa geçelim. Bacakları kendine doğru çek ve dizleri sağ tarafa doğru yatır. Kalça sol tarafta. Kolları T şeklinde aç yanlara. Bakışların yukarıda olabilir veya başını sola doğru çevirebilirsin. Rahatsan gözlerini de kapat. Bir twist yapacağız. Son bir twist ve dersin sonuna geldik sayılır. Ve buradan merkeze dönelim. Dizleri yine tek çek kendine doğru. Sola doğru yatır dizleri, kalça sağ tarafta.
Ve tekrar merkeze gel. Bacakları kendine çek, sarıl bacaklara doğru. Belki minik minik sağa sola sallanabilirsin. Nefesini al burada. İyice sarıl bacaklara. Ve nefesini verirken bırak bacaklarını ileriye doğru gitsin. Kolların yan tarafa gelsin. Bedeninin yanına doğru. Şavasana'dayız. Birkaç dakika rahatlayalım burada. Kollarını başının gerisine doğru götürmeye başla. Ayak parmak uçlarını da ileriye doğru uzat. Ayak parmak uçlarından el parmak uçlarına kadar bir esneme yapalım. Sanki yeni uykudan uyanıyormuş gibi. Ve rahat bırak kendini. Dizleri bük, bük ayak tabanlarını mata getir. Buradan bedeninin sağ tarafından doğrularak rahat ettiğin bir oturuşa gel. Gözlerin kapalı kalmaya devam edebilir eğer rahatsan. Ve elleri kalpte birleştirelim. Derin bir nefes al. Nefesini yavaşça verebilirsin. Eğer gözleri kapalıysa gözlerini açabilirsin. Namaste.
Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. Yorumlarını çok merak ediyorum. Lütfen yorum yapmayı unutma. Akışı beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Yoga yapan arkadaşlarım varsa eğer, yogaya başlayacak ve yogayı merak eden arkadaşlarım varsa eğer kanalımı önerirsen çok sevinirim. Bir sonraki akışımızda görüşürüz.